Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baskı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Masal Kuş T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Masal'a renkli baskılar aldık. Masal onlarla kağıda baskı çalışması yapacak.
Baskı yapacağım.
Bakalım neler ortaya çıkacak, çok merak ediyoruz.
Şekilde yıldızlı ikisi de.
Evet, ikisinde de bakın gördüğünüz gibi yıldızlar var arkadaşlar. Birinde yıldız gözünü mü kırpmış?
Hı hı, böyle yapmış. Diğeri gülüyor.
Diğeri de gülen yıldız. Bakalım.
Sanırım bu kırmızı, bu yeşil.
Evet, kırmızı ve yeşil olabilir. Açıp bakacağız şimdi.
Bu şekilde içi.
Bakalım. Evet.
Biraz fazla bastıracağım.
Masal bastırıyor bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çıkardım.
Aa, çok güzel şekil çıktı Masal.
Evet.
Baskın çok güzel oldu.
Hı hı.
Şimdi yeşil mi yapacaksın?
Evet.
Bir kırmızı bir yeşil o zaman, değil mi?
Yok, bir kırmızı iki yeşil.
Bir kırmızı iki yeşil. Örüntü oluşturacaksın o zaman.
Evet.
Bir kırmızı iki yeşil. Bakalım ne olacak?
Yeşil çok güzel oldu.
Evet, yeşil koyu olduğu için birazcık daha çok çıkıyor sanırım. Yeşilin mürekkebi daha çok Masal bence.
Sanırım.
Üst üste bas basınca nasıl çıkıyor?
Anne çok değişik bir şey çıktı.
Evet, değişik bir şekil çıkıyor. Yıldız olmuyor ama üst üste basınca sen daha farklı bir şekil oluyor, biliyor musun Masal?
Evet. Öyle yapacağım. Ya da bunu da normal yıldız yapayım böyle.
Aa, evet, bu yeşil yıldızın da çok güzel oldu. Göz kırpan bir yıldız.
Yüzleri çok güzel.
Evet.
Biraz daha iyi şey yaparsam.
Evet, çok güzel oldu Masal. Kırmızın da çok güzel oldu.
Şimdi yine yeşil.
Bakalım.
İyi çıksın diye.
Oo, çok güzel oldu Masal. Harika oldu.
Şimdi ikinci baskıyı yapıyorum. Oldu. Ama biraz karışık oldu bu seferki.
Evet, çok güzel oldu. Evet, üst üste basınca biraz karışıyor sanırım şekil.
Onu ben, onu ben şansa yapmışım sanırım.
Olabilir.
Oldu.
Oo, o da çok güzel oldu Masal.
Şimdi kırmızıdayız.
Kırmızıyı ben bastırabilir miyim Masal?
Olur.
Çok merak ettim. Verir misin? Bakalım bir kere de ben bastırayım.
Şu mu? Şu taraftan.
Evet. Buraya bastırıyoruz değil mi?
Hı hı.
Bakalım bastırayım, nasıl bir şey çıkacak ortaya.
İyice bastır bastır.
İyice bastırdım.
Aa, evet.
Çıktı mı? Evet, çıktı.
Şeyi ben kırmızıyı çok beğendim. Açık kalsın ya bunlar. Herhalde bitmez bir günde.
Bitmez bitmez hemen.
Şimdi yeşile geçtik.
Yeşil. Sayfamızı süslüyoruz baskıyla.
Evet.
Çok güzel oldu ama.
İkinci şeyi de yapıyorum.
Vurmana gerek yok. Zaten bastırınca çıkıyor ya Masal.
Bu da değişik bir şey oldu yine.
Evet, o da çok farklı oldu.
Aa, elime de çıktı.
Bakayım. Aa, avucuna bastır bakalım Masal. Avucuna çıkıyor mu? Çok merak ettim.
Ben de merak ettim bak.
Bakayım.
Aa, ama çok şey mürekkepli oldu.
Evet. Karıştı biraz.
Avucuma çok oluyor ama kağıda neden az oluyor ki?
Bilmiyorum ki.
Çok bastırayım azıcık.
Evet.
Tamam oldu. Şimdi son olarak kırmızıyı yapacağım.
Çok güzel oluyor yıldızların.
Tamam. Kırmızı biraz kötü çıktı ama olsun. Bu sefer de yeşil, yeşil, kırmızı diye gitsem.
Yeşil yeşil kırmızı yap bakalım o zaman. Buraya da öyle bir örüntü oluştur.
Evet.
Dur şöyle çekeyim sana zor olmasın.
Yani tam tersini yapacağım renkler.
Aynen. Hadi bakalım. Yeşil yeşil kırmızı olacak.
Hemen.
Oo, yeşil çok güzel oldu Masal.
Şimdi kırmızıya geçtim.
Sıra kırmızıda.
Çok bastırıyorum ki çok çıksın.
Evet, çıktı.
Üstünden bir tane daha gidiyoruz.
Aa, kırmızı çok güzel oldu.
Aa, kırmızı gerçekten.
İkili yaptın. İkili bir yıldız oldu orası, biliyor musun Masal?
Hı hı. İkili bir yıldız olsun o zaman.
Evet, orası ikili bir yıldız oldu.
Çok güzel bakıyor şu şeyler, kırmızılar.
Evet, şöyle yaklaştırayım.
Daha avucuma yapmak istiyorum.
Kırmızılar farklı oluyor.
Bu sefer de kırmızıyı avucuma yapayım mı?
Yap bakalım.
Oldu.
Bakayım.
Ama hafif.
Evet, çok belli olmuyor. Elde çok belli olmuyor ama. Kağıtta daha çok belli oluyor Masal.
Hı hı. Aa, biz iki yıl, iki yıl kırmızı yapacaktık. Neden böyle yaptık?
Olsun, bir yeşil bir kırmızı oldu bu örüntüde o zaman.
Öyle olacak maalesef. Çünkü unuttum. Şimdi yeşile geçtik sıra.
Sıra yeşilde, evet. Yeşili bastır bakalım.
Oldu. Şimdi kırmızı da. Elim alıştı artık, hızlı hızlı yapıyorum.
Evet, bir yeşil bir kırmızı, bir yeşil bir kırmızı. Bir de artık böyle hızlı hızlı bastırabiliyorsun elin alışında, alışınca.
E, elime yapışıyor.
Şimdi kırmızı.
Evet.
Şimdi son yeşil mi olacak?
Sanırım evet. Son yeşil alıyorum.
Bakalım. Yeşil nasıl olacak?
Şurada aslında bir yeşil bir kırmızı yapalım mı?
Hadi yap bakalım. Üst sırasına yap şöyle.
Aa evet. Üst sırasına da yapalım.
Evet. Çok güzel oldu Masal.
Biraz çıkmadı şu kırmızı.
Şuraya yapalım.
Çok güzel gözüküyor ama.
Evet.
Sayfan güzelleşti.
Şimdi kırmızıyı yapacağım son olarak.
Göster bakalım ondan sonra sayfanı görelim. Nasıl oldu böyle karşıdan bakınca.
Tamam. Oldu.
Kaldır bakalım sayfayı Masal. Şöyle getir bakayım, çok güzel gözüküyor.
Çok güzel oldu.
Harika gözüküyor. Burada kırmızılar da belli, biliyor musun?
Hı hı.
Çok güzel oldu sayfan. Çok güzel süsledin.
Ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Masal Kuş'un da dediği gibi arkadaşlar, Masal Kuş T V kanalına abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.